Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, quality kısmından sonra inflasyon kısmını incelemeye devam ediyoruz. Ee, modelimize bakalım öncelikle. En son quality kısmını incelemiştik. Şimdi inflasyon kısmını inceliyoruz. Ee, bir genel mesh atıyorum arkadaşlar. Sağ klik generate mesh dedim. Ee, daha sonra bu mesh yapısı tabii ki de çok hassas olmayacağı için ne yapıyorum? Ee, bu mesh yapısını biraz daha e, minimize ediyorum. Ne yapalım? beş milim veyahut da yedi milim olarak değiştirelim. Generate mesh diyelim. Bu kısımda arkadaşlar inflasyonu inceleyeceğiz. İnflasyon aslında bizim katmanları oluşturduğumuz kısım. E, belirli başlı gerilme dağılımlarının yüksek olduğu yerlere katmanlar atayıp daha hassas mesh yapıları oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, öncelikle şu kısımdan başlayalım. Mesela ben bu line'ı yüzey komutum, yüzey seçme komutum aktifken buradaki e, yuvayı ve buradaki yuvayı C T R L'ye basılı tutarak seçiyorum ve sağ klik e, Create Name Selection diyorum. Buna arkadaşlar Hole e, bir adını veriyorum. Hole bir adını verdikten sonra OK diyorum. Şimdi inflasyonu atamak için bir Named Selection e, oluşturmamız gerekiyor. Tabii ki de inflasyonu e, bir bu kısımda, yani bizim global mesh ayarlarımızda, default ayarlarımızda, bir de lokal meshlerde de e, kullanabiliyoruz. İki ayrı alanda da kullanabiliyoruz. Biz öncelikle genel mesh kısmına bakıyoruz arkadaşlar. İnflasyon kısmına geldiğimde burada e, şu pencereyi şu şekilde biraz genişletelim. E, buraya geldiğimizde arkadaşlar bizim için öncelikle inflasyon ayarları var. Geçişlerimiz var arkadaşlar burada. Toplam kalınlığa göre, ilk çizginin kalınlığına göre e, smooth bir geçiş olmasını istediğimizde veyahut da ilk aspect ratio veyahut da son aspect ratio gibi çeşitler var. Total thickness seçeneğini seçelim biz. Toplam kalınlığa göre hareket edeceğiz diyoruz. Daha sonra number of layers kısmında da kaç çizgiden oluşacağını, kaç katmandan oluşacağını belirliyoruz. beş katman diyelim. Ee, daha sonra growth rate, yani büyüme oranında arkadaşlar, geçiş oranında bir nokta iki demek yüzde yüz yirmi demek. Biz bunu yüz kırk yapalım. yüzde yüz kırk olsun. E, maksimum e, thickness diyor. Maksimum kalınlığımız da bizim şu an için dört milimetre olsun. E, burada inflasyon algoritmaları var arkadaşlar. Pre veya post şeklinde. E, pre default olarak geliyor. Post'u daha böyle hexagonal yapılarımızın oluştuğu kısımlarda inceleyebiliriz. View Advanced Options kısmında yes yaptığımızda daha detaylı e, seçenekler karşımıza çıkıyor. Burada e, maksimum açılarımızın e, veyahut da gap faktörümüzün bulunduğu kısımlar var. Bu kadar detaya girmeden e, bu kısmını o yapalım ve şu şekilde işlemimize devam edelim. Şimdi biz bir named selection atadık bu delik için ve sonra bunu belirlememiz gerekiyor. Bunu belirleyeceğimiz alan da burası. Named selection'ları aktif et diyorum. Burada none kısmında seçtim hole'ü işaretliyorum ve sağ klikleyip generate mesh yapıyorum.
Şimdi bu kısımda biz bir katman oluşturmasını ve bu katmanın beş çizgiden oluşmasını, katmanlar arası büyüme oranının yüzde yüz kırk olması gerektiğini, e, ve buna bağlı olarak da dört milimetre, e, toplam kalınlığının olması gerektiğini söyledik arkadaşlar. Şimdi bu kısmı incelediğimizde default ayarlardan şu default ayarlarımızı biraz daha küçültelim arkadaşlar. Bunu dört milimetreye çekelim. Generate mesh diyelim. E, ne dedik? beş, e, katmandan oluşacağını, yüzde yüz kırk artacağını ve maksimum thickness'ın, e, toplam kalınlığının da dört milimetre olacağını söylemiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu kısımda incelediğimizde, e, aslında inflasyon bizim için önemli bir değer arkadaşlar. Önemli bir yapı. Bakalım. Mesela bu, e, hole'ün etrafında oluşturmuş oldu. Gördüğünüz gibi burada bakın şu şekilde gösterelim. Şu şekilde gösterelim. Böyle gelip yaklaşalım. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört ve beş katmandan oluştuğunu, şu katmanların, şu katmanın boyunun dört milimetre olduğunu ve bir nokta dört, bakın en küçük sonra biraz büyük sonra biraz büyük şeklinde bir nokta dört oranında yüzde yüz kırk büyüyerek gittiğini görüyoruz. Ee, number of layers'ı beş değil yedi yapalım. Toplam kalınlığı da, e, mesela dört nokta, hatta direkt beş yapalım. Ve generate, generate mesh diyelim arkadaşlar. Bu şekilde, e, gerilme dağılımlarının yüksek olduğu yerlere ayrıyetten daha detay mesh yapısı oluşturma anlamında inflasyon bizim için önemli arkadaşlar. Bu alanda kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. E, daha farklı durumlarında şimdi inceleyeceğiz. Öncelikle gelip buna bakalım şimdi. Evet, ne yaptı? Katman sayısını arttırdı. Artık bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci katman olacak şekilde yedi katman ve beş milimetre şuradaki genişliği büyütmüş oldu. Ancak e, biz ne yaptık? Sadece bu, yani buradaki hole için uyguladık bunu ki buralarda da çarpılmalar var görüyorsunuz. Buradaki geçişlerden dolayı o geçişleri daha yumuşak yapabilirdik. Nereden? Sizing kısmından yapabiliriz. E, şimdi ne yapalım? Bunu tek bir line, e, yani tek bir hole'den değil, tek bir hole'den değil, diğer hole'lerden de, e, uygulayacak şekilde görelim. Şimdi ne yapıyorum? Ben buradaki name selection kısmını siliyorum arkadaşlar. Sildiğimde bir hata vermesini bekliyorum tabii. Mesh'e tıkladım, soru işareti var. Name selection kısmında bir, e, seçebileceğim bir yer yok diyor. Onu düzeltiyorum. None olarak değiştiriyorum. Şimdi geldim mesh kısmına tekrardan. E, şu yüzeyi seçiyorum arkadaşlar ve C T R L'ye basılı tutarak bu yüzeyi de seçtim. Sağ klik Create Name Selection dedim. Daha sonra bunun adını hole bir olarak girip Apply Geometry Size dediğimde aynı ölçüdeki, bakın aynı ölçüdeki diğer e, deliklerimizin de seçildiğini göreceğiz arkadaşlar. Hole dedim. Buradan filtreleri kapatalım. Bakın sekiz tane face, yani sekiz face, şuradaki sekiz yüzeyinde seçimini e, yapmış olduk. Tek tek böyle e, seçmenize gerek yok. Daha sonra gene aynı şekilde e, buradan mesh kısmından inflasyon ayarlarına girip none değil, e, biz ne yapıyoruz? Name Selection kısmından hole biri seçiyoruz. Hole biri seçelim. Gene aynı oranlarda e, bir mesh yapısı oluşturalım. Ancak bu sefer ne yapıyoruz? dört deliğe birden aynı işlemi uygulamış oluyoruz arkadaşlar. Katman sayımız yedi, yüzde yüz kırk artış ve beş milimetre toplam kalınlığımızın tüm line'larda, tüm e, deliklerde olmasını istiyoruz. Şimdi bakıyoruz bu kısma. Evet, gördüğünüz gibi tüm deliklerimize atamış oldu. Aynı zamanda şunu şöyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Arka yüzlerine de tabii ki de bunu yapıyor. Yüzey seçtiğimiz, yüzey seçimini yaptığımız için bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi bunu e, biz buradaki tüm delikleri seçerken size'a göre seçtiğimiz için bakın şuradaki delikler mesela seçilmedi. Bu kısım için yapalım aynı işlemi. Mesela geldim, buna tıkladım. Ve tekrar buna C T R L basılı tutarak tıkladım. Sağ klik, Create Name Selection dedim. Apply Geometry Size dedim. Ee, ve buna da Hole iki olarak ismini değiştirelim. Hole iki olarak ismini değiştirdim. Bakın Name Selection'da artık iki basamak var. Hole'e tıkladığımda filtreleri kapatalım. Geldiğimde bakın burada seçili olan gene sekiz tane face'ten bahsediyoruz. Ben e, Name Selection kısmından buradan inflasyon genel mesh ayarlarından, inflasyon e, genel mesh ayarlarından Hole bir değil Hole ikiyi seçiyorum arkadaşlar. Generate Mesh yapıyorum. Yani bu kısmı değil artık bu kısma aynı oranda aynı ölçülerde inflasyon atamasını istiyorum. Ve inceliyorum şimdi. Ee, bu kısmı bekleyelim biraz. Evet. Şuradaki değerlerle oynamamız gerekecek biraz arkadaşlar. Bunu üç milimetreye düşürelim. Buralar çok dar olduğu için düzenleme yapmamız gerekecek. Bunu da beşe düşürelim. Ve Generate Mesh diyelim.
Evet, şimdi bu kısımları incelemeye başladığımızda e, ne yapmıştık biz? beş katman, beş katmandan oluşacağını söylemiştik. beş katmandan oluşacağını söylemiştik. E, yüzde yüz kırk artış oranı ve üç milimetre toplam kalınlığının olacağını söylemiştik arkadaşlar. Şimdi bu deliklerin her birine ve arka e, yönlerine atamayı yaptık ve bu şekilde bakın daha en e, iyi geçişlerin sağlandığı örneklerden birisi bu olmuş. Çok düzgün bir şekilde yapılmış oldu arkadaşlar. Şimdi biz burada e, aslında Name Selection atayarak e, default ayarlarda silelim bunları. E, bizim global mesh kısmında bunu da kapatalım. Seçimimizin olmayacağını söyleyelim. None diyelim. Aslında biz burada ne yaptık arkadaşlar? Generate mesh diyelim şimdi. E, global mesh ayarlarında e, inflasyon atamasını gördük. Şimdi inflasyonu e, biz gelip kendimiz lokal, yani bölgesel e, böyle istediğimiz yere aynı şekilde e, farklı bir yöntemle lokal mesh yöntemlerinden biriyle atayalım. Mesh üzerine geldim, insert dedim. Sağ klik inflasyon veyahut da herhangi bir yüzeyi e, seçip, mesela neresi olsun, şurası olsun. Herhangi bir yüzeyi seçip sağ klik e, insert kısmından inflasyonu seçebilirsiniz. Ancak burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu sileyim tekrar. Her ikisiyle de seçim yapabilirsiniz. Geldim mesh kısmına sağ klik inflasyon dedikten sonra önce bir e, nereye atayacağımıza dair bir gövde, gövde seçimi yaptım bu gövdeye. Sonra hedef belirle, belirtmem gerekiyor arkadaşlar boundary kısmında. Şuraya geldim. Yüzey seçimim aktifken, yüzey seçimim aktifken şu kısımdan şu yüzey ve şu yüzeyin e, seçimini yapıyorum. Aynı şekilde burada Geometry Selection kısmında Name Selection'da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. E, bu özelliklerde aynı şekilde buraya bir inflasyon atamasını gerçekleştirelim. Generate Mesh diyorum arkadaşlar. Ve bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı şekilde buraya belirli büyüme oranlarında kaç demiştik? beş bölüm olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş bölüm olacak şekilde toplam uzunluğumuz üç milimetre olacak şekilde e, ve bu kısma da yine aynı şekilde katmanlarımızı oluşturdu. Yani inflasyonda aslında katman oluşturuyoruz arkadaşlar. Katman atıyoruz ve bu atadığımız katmanların doğrultusunda da e, ne yapıyoruz? Mesh'imizi daha düzenli bir hale, daha hassas bir hale getiriyoruz.
İnflasyonun temel mantığı arkadaşlar bu kısımda bu şekilde. Bu ayarlarla sürekli mesh'inizi daha hassas bir hale e, getirebilirsiniz. Ve daha yapısal olarak düzgün veriler elde edebilirsiniz. Bu yüzden bu kısımlar önemli arkadaşlar. Şimdi e, bu kısımda söyleyeceklerimiz aslında bu kadar. Bununla ilgili herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Burada söylemek istediğim şey şu. Bakın mesh'e geldim ve buradan inflasyon ayarlarında bir değişiklik yaptım. dokuz on yapıyorum mesela. on milimetreyi değiştiriyorum. Ama herhangi bir tepki vermiyor. Neden? Çünkü burası bizim default ayarlarımız arkadaşlar. Yani mesh dediğimiz default ayarlarımız. Buradaki inflasyonun ayarlarıyla eğer bu değişikliği yapmak istiyorsak bölgesel, lokal mesh atadığımız için bu inflasyonun değerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Şurayı on milimetre, şurayı da sekiz, orayı on, number of layers on yapalım. Burayı da sekiz milimetre yapalım. Bir generate mesh diyelim. Nasıl bir görüntü çıkacak bakalım. Evet. <clears throat> Biraz daha bu noktada arkadaşlar içeriye doğru ilerliyoruz. Çünkü neden? Ee, daha önce burası kat tüm kalınlığımız üç milimetre iken sekiz milimetre çıkardık. Biraz daha ilerlemeyi görüyoruz. Aynı zamanda toplam e, katman sayımız, line sayımız ona çıktı ve on parçaya bölünmüş oldu. Bu şekilde inflasyonu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bölgelere atamasını gerçekleştirebilirsiniz. Normalde bizim global ayarlarımızdan yaparken name selection ekleyip daha sonra bunu seçimlerde seçiyoruz. İnflasyon kısmında da önce hedef bir body, yani gövde, e, önce bir gövde, sonra da hedef bir body, yüzeyi artık ne seçeceksiniz onu göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.